Evet kardeşlerim benim, yazım kurallarını güncellememizi çektik, konularımızı çektik, sözün özü yaptık, bilmem ne yaptık. Gel soru da çözelim de kurban oldum. Aker Hoca'nın soru bankasından sizlere hemen 10 tane seçtim. Kendi soru bankamdan seçiyorum, böyle pıt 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 yapıştırıyorum. Hangisi yazım yanlışı vardır? İstanbul'un derken özel adlar zaten büyük yazılır ve gelenekler kesmeyle ayrılır. Oluverdi. Kardeşlerim bak, yapabilirim. Yapıverdi. Baka kaldı. Kurallı birleşik eylemler bitişik yazılacak. Notunuzu alın. Tık. Aşinalık özel bir isim değil. Kaldık satır başı büyük. Erenköy derken de ne olacak? Özel bir isim ve gelenek kesmeyle ayrılacak. Soru 2. Hangisinin yazımı yanlıştır? Şimdi herhangi bir derken herhangi birleşik yazılacak. Herkes birleşik yazılacak. Bu ikisini zaten konu videolarında da size örnek olarak vermiştim. Doğru. Biraz, birçok, birkaç, birdenbire. Bu kelimenin yazımında doğru olduğunu yine bahsetmiştik videomuzda. Bir takım rahatsız edici sözler, iki takım rahatsız edici sözler diye bir şey olabilir mi? Olamaz. Birin yerine iki gelemiyorsa bir nasıl yazılmalıydı? Birleşik. Bu da doğru. Her yer. Herhangi ve herkes dışında kalanlar ayrı yazılacak değerli kelimelerde. O yüzden cevabımız tabii ki de Denizli. Tık. Devam. 3. Bizim köyde yaz ayları çok güzel geçerdi. Her akşam uzun eşek oyunardık bak. Oyunardık değil, oynardık. Yani bir yerde ünlü düşmesi olacaksa olmak zorunda. 2 geç. Yazım yanlışı var. Hocam uzun eşek derken uzun eşek nasıl yazılmalı Bayram? Ayrı mı, birleşik mi? Söyle bakayım.
Nerede hocam?
1. Uzun eşek ayrı mı, birleşik mi?
Ayrı.
Değil mi?
Evet.
Yanlış mı, doğru mu?
Doğru.
Peki dursun. Bekle.
Yanlış hocam.
Niye?
Bence yanlış.
<laughs> Cevap anahtarından bakıyorum, doğru söyle.
Yok hocam, bakmıyorum.
Hasanlara derken lerler zaten kesmeyle ayrılmaz. Geçeceğiz. Komşumuzun oğlu Yusuf da bizimle gelirdi. Bakın burada kesme işareti yanlış. Niye? Yusuf da bizimle gelir derken başkaları gelmiş, Yusuf da gelecek anlam var. Ve ben size videoda demiştim ki D daha yer veya zaman bildirmiyorsa ayrı yazılacak. O yüzden yanlış. Devam. Komşumuzun alt katındaki çamaşırhanede saatlerce oynadığımızı bilirim. Nerede bilirim? Çamaşırhanede saatlerce oynadığımızı bilirim. Yer bildiriyor mu? Evet. O zaman doğru. Uzun eşek birleşik yazılı seni cahil. Anlatabildim mi? Oyun adları bile. Oğlum az önce yakar top dedik ya la.
Doğru, karıştırdım hocam.
Doğru. Çok doğru.
Hangisi yazım yanlışı vardır? Burası için yapılan bir takım çalışmalar, iki takım çalışmalar olmaz. Evrakını masanın üstüne koydu. Alt üst yer bildiriyorsa ayrı, evrak zaten yumuşamaya aykırı kelime. Ben 20 sene önce liseyi, ulan lise küçük. Niye? Yani şöyle diyebilirim. Atatürk Lisesi deseydi o zaman kurum adı olurdu büyük. Ama lise tek başına kullanıldığı için küçük. Hangisi yazım yanlışı yapılmamıştır? Köydekiler diyebilir miyim? Evet. O yüzden ki birleşik, herhangi bir yazım yanlışı yok. Cevap birli olacak. Tık, tık, tık. Yani ikiye düşürdük seçeneğimizi. Devam. Anadolu'nun her köyünü, herli kelime ayrı yazılı burada, doğru. Karış karış ikilemeler ayrı. Tek birleşik yazılan ikileme gitgideydi. Anadolu'nun derken de yer adıdır. Büyük yazılır. Kesme işaretiyle ayrılır. Bitti. Hocam peki 3'te ne yanlış? Şey daima ayrı. 6. Hangisi yazım yanlışı var? Geceleyin arkadaşlarla bu parkta buluşuruz. Öğleyin yemek için bu sahilde oluruz. Akşamleyin kimi yasaklar da çiğnendi. Bak. Nerede buluşuruz? Parkta. Yer bildiriyor. Nerede oluruz? Sahilde. Yer bildiriyor. Yer zaman bildiriyorsa doğru. Ama akşamleyin kimi yasaklar da çiğnendi. Hani başka yasaklar çiğnenmiş, bu yasaklar da çiğnenmiş. O yüzden ayrı olmalıydı. 7. Hangisinin yazımı yanlıştır? Yalan söylediğini anlayınca renkten hayır. Renkten renge diyecek. Yazım yanlışı var. O yüzden birli olan olacak. Fıttık, fıttık. Derdimi anladın. Devam. Değerli bir eser. Ne var ki dili çok ağır. Bak şimdi. Değerli bir eser. Ne var ki çok. Ya ki ayrı, ne var ayrı. Bu doğru zaten. Burada bir sıkıntı yok. Bu da gitti. Bu şiiri oluştururken bir sözcük ya da ayrı ama veya birleşik. O yüzden devam. 8. Hangisi yazım yanlışı vardır? Sakarya Meydan Muharebesi. Özel bir savaş adıdır, büyük yazılır. 22 Kasım'da. Şimdi özel bir tarih adı varsa ay ve gün adları büyük yazılır. Videoda söyledim. Ama gelenekte kesmeyle ayrılır demiştim. 9. Hangisi büyük harflerin kullanımına ilişkin bir yazım yanlışı yapılmıştır? Yıllardır Kuzey-Batı Savaşı devam ediyor. Doğru. Araya tire girmesi. Ve burada Kuzey ile Batı ülkeleri kastettiği için büyük. 2021'de zaten bunu sordular. Herkes Doğu'nun Batı'yı geride bırakacağını söylüyor. Bu da doğru. Biz kuzey komşumuz, burada yön bildirdiği için küçük. Türkiye'nin güneyinde. Bakın videoda demiştim. Ne demiştim? Ne demiştim?
Doğu Anadolu derken doğu büyük, Anadolu'nun doğusu derken küçük. Yani yön adı burada küçük olmak zorunda. Son sorumuza gelelim. Hangisi yazım yanlış yapılmıştır? Pamuk pamuk, hiç de, akpak, ne olur, insan. Nerede var? Hiç de. D ayrı yazacak, yer ve zaman bildirmediği için. O yüzden ne yapıyoruz? Sizlere her ünitenin sonuna 10 soruluk test koydum videolarda. Unutmayın, videolarda konumuz var. Çıkmış soruları da çekiyoruz. Ve bir de her ünitenin sonuna soru çözümü yapıyoruz ki sorusuyla, çıkmış sorusuyla, konusuyla pekiştirelim. Seviyorum sizi. Hoşçakalın.